Mukaddes Hazreti Abbas aleyhisselam Türbesi'nin Erbain ziyareti için hazırladığı özel hizmet planının çok sayıda ayrıntısı bulunuyor. Bu önemli detaylardan biri de ziyaretçilere ulaşım hizmeti sağlanması. Türbenin Oto Araçlar Bölümü teknik personeli Erbain ziyareti sırasında ziyaretçileri taşıma hizmetine katılacak olan araçların hazır hale getirilmesi için yürütülen geniş çaplı bakım çalışmalarını tamamladı.
وصيانة العجلات التي ستشارك بنقل الزائرين الكرام.
Aziz ziyaretçilerin ulaşımı için hizmet verecek olan araçların kontrol ve bakımları yapıldı. Su tankerleri ve ambulansların bakımı yapıldı. Ayrıca ziyaret sırasında herhangi bir acil durum yaşayan araçlara yardımcı olabilmek için gezici bir araç bakım ekibi hazırlandı.
Bölüm çalışanları milyonlarca ziyaretçinin akın ettiği Erbain döneminin hazırlıklarını tamamlayabilmek için tam bir teyakkuz haline geçti. Erbain ziyareti hazırlıkları kapsamında Hazreti Abbas aleyhisselam Türbesi'nin hizmet bölümlerine ait olan özel araçların yanı sıra çeşitli ebatlardaki ulaşım araçlarının bakımını içeren çalışmalar başarılı bir şekilde tamamlandı.